Hakkında verilen 5 yıl 10 aylık hapis cezasının infazı, 3 ay önce biten HDP eski milletvekili Gülser Yıldırım, tahliye edilmiyor. Halkların Demokratik Partisi, HDP, Mardin eski milletvekili Gülser Yıldırım, hakkında verilen hapis cezası 3 ay önce bitmesine rağmen tahliye edilmiyor. Mardin 3. Ağır Ceza Mahkemesi, 4 Kasım 2016'da tutuklanan Yıldırım'a 8 Şubat 2019'da örgüt üyeliği iddiasıyla 7 yıl 6 ay hapis cezası verdi. Yıldırım, karar tarihinde 2 yıl 4 aylık tutuklu olmasına rağmen, makul süre aşılmadığı gerekçesiyle mahkeme, tutukluluk halinin devamına karar verdi. İnfaz kanununa göre, Yargıtay'ın cezayı onaması halinde Yıldırım, 5 yıl 7 ay 16 gün cezaevinde kalması gerekiyor. Ancak Yıldırım, 5 yıl 10 ay 8 gündür, 11 Eylül itibariyle cezaevinde tutuluyor. 3 ay önce hapis cezasının infazını tamamlayan Yıldırım, serbest bırakılmıyor. Yargıtay'dan cevap yok. Mezopotamya Ajansı'nın haberine göre, Yargıtay da henüz dosya kapsamında karar vermedi. Yargıtay, aynı zamanda mevcut duruma dikkat çekmek amacıyla Yıldırım'ın avukatları tarafından verilen dilekçelere de cevap vermedi. Avukatlar, Yargıtay'a farklı tarihlerde yazdıkları 4 dilekçeyle dava dosyasının bozulması ve derhal tahliye kararı verilmesi talebinde bulundu. Ancak Yargıtay, dilekçelere cevap vermeyerek, Yıldırım'ın tahliyesi konusunda da herhangi bir görüş bildirmedi. Mahkeme yetkisi olmadığı halde tutukladı. Yıldırım'ın avukatı Azad Yıldırım, müvekkilinin 4 Kasım 2016'da gözaltına alınmasının ardından Diyarbakır'a götürüldüğünü ve tutuldukları karakola bombalı saldırı olduğunu hatırlatarak, Diyarbakır Savcılığı ve Diyarbakır Sulh Ceza Hakimliklerinin yetkileri olmadığı halde hukuksuz şekilde tutuklama kararı çıkarıldığını söyledi. Dosyanın daha sonra Mardin'e gönderildiğini belirten avukat Yıldırım, şunları söyledi: daha sonra soruşturmayı yürüten savcı hakkında FETÖ üyeliğinden dava açıldığı da basına yansıdı. Bütün bu hukuksuzluklar bu şekilde bitmedi. Daha sonra dosya Mardin'e gelmesiyle beraber Mardin'de de bizim defalarca tahliye taleplerimiz reddedildi. Başka dosyadan verilmiş karar yok. Aynı duruşma salonunda bir önceki dosyada görülen FETÖ davalarında toplam 1 yıl, 1,5 yıl tutuklu kalan ve 7 yıl 6 ay hapis cezası alan sanıkların tamamı tahliye edilirken, bizim müvekkilimiz 3 yıl, 4 yıl tutuklu kalmasına rağmen ısrarla tahliye edilmedi. Müvekkilin bütün infazını tamamlamış ve 3 aydır hukuksuz bir şekilde cezaevinde tutuluyor.
Gülser Yıldırım hakkında bugüne kadar başka bir dosyadan herhangi bir tutuklama kararı söz konusu değildir. Sadece Koban davasında ev hapsi tedbiri uygulanmıştır. HDP Parti Meclisi, PM, bugün yeni dönem politikalarını kararlaştırmak için partinin genel merkezinde toplandı. HDP Eş Genel Başkanı Mithat Sancar, parti meclisi toplantısının açılışında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. HDP ile ilgili suçlayıcı söz söylemeden önce aynaya baksınlar. Cumhuriyet Halk Partisi, CHP, İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin'in, HDP'ye bakanlık verilebilir sözleriyle başlayan ve İYİ Parti'nin, HDP ile masaya oturmayız söylemiyle devam eden tartışmaya yönelik sözlerle konuşmasına başlayan Sancar, iktidarın nefret ve ayrıştırıcı üslubunun bu ülkede yarattığı tahribatlar halklarımızın gözleri önündedir. İkincisi, HDP ile ilgili suçlayıcı ve dışlayıcı söz söylemek isteyen parti, şahıs ve kurumlar, özellikle partiler HDP ile ilgili suçlayıcı söz söylemeden önce aynaya baksınlar. Aynaya iyice baksınlar, görecekleri tablodan sonra sözlerini kursunlar, diye konuştu. HDP halkın desteği ile büyüyor. Sancar, HDP'nin halkın desteği ile büyüdüğünü belirtti. Üçüncüsü, halka ve halkın desteğine, algısına ve beklentisine baksınlar. HDP halkın desteği ile yürüyüşünü büyüterek devam ediyor. Her alanda zulme ve zorbalığa uğramasına rağmen, her türlü kuşatma altında olmasına rağmen yolundan bir milim sapmıyor. Biz buralara kolay gelmedik, büyük bedeller ödeyerek geldik. Parti olarak seçimlerle ilgili tutumlarını 1,5 yıl önce açıkladıklarına da değinen Sancar, bunun ötesinde yapılan her açıklama spekülasyondur, kurmacadır, aldatmacadır. HDP'nin bu çizgisinden vazgeçmesi de bugünkü şartlar altında söz konusu değil, dedi. Yolumuzda nasıl gideceğimizi en erken ilan eden parti biziz, diye konuşan Sancar sözlerini şöyle sürdürdü. Farkındayız, seçimler tartışılıyor, HDP'nin konumu herkesin gündeminde. Çünkü inançlı ve kararlı yürüyüş güçlü bir halk desteği yaratıyor. Bu seçimlerin ne kadar önemli olduğunu herkes biliyor. Kilit parti olduğumuzu biliyoruz. İktidarı değiştirmek istediklerini vurgulayan Sancar, kilit parti olduklarının altını çizdi ve gücümüzün farkındayız. Seçimlerde kilit parti olduğumuzu da biliyoruz. Esas düsturumuz sorumluluk bilincidir, biz halk desteğinin farkındayız. Herkes bilsin ki sorumluluğumuzun bilincindeyiz.
Bugün bu ülkede yaşayan bütün insanlara karşıdır sorumluluk içindeyiz. Bu ülkede savaşlara mahkum edilmek istenen, kana boğulmak istenen anlayışa karşıyız. Bu sorumluluk kendilerine ölüm, açlık, sefalet ve bu ülkeden kaçış dışında bir seçenek bırakılmayan gençlerin geleceği içindir. Kadınların yılmak bilmez mücadelesine karşı görevimizi yerine getirmek içindir. Bu sorumluluk üreticilerin, emekçilerin, işsizlerin, dışlananların, yoksulluğa, yokluğa mahkum edilmek istenenlerin onurlu bir geleceğe kavuşması içindir. HDP bu sorumlulukla hareket etmeye devam edecektir, diye konuştu. Kürtler çocuklarının kemiklerini bir torbada teslim eden iktidarı affetmeyecektir. Diyarbakır Merkez Sur ilçesindeki Hendek barikat operasyonları sırasında yaşamını yitiren ve kemikleri bir kutu içerisinde 7 yıl sonra ailesine teslim edilen Hakan Arslan'ın babası Ali Rıza Arslan hakkında da konuşan Sancar sözlerini şöyle sürdürdü. Gerçekten iktidarı değiştirmek istiyorsak, bu rejimi değiştirmek istiyorsak önce buraya bakacağız. Ayrıştırıcı, düşmanlaştırıcı, yalandan, savaştan beslenen iktidarın en temel sütunlarına karşı dürüst ve samimi bir duruş sergilemeyen hiç kimsenin bu ülkenin halklarına aydınlık vaat etmesi mümkün değildir. Bu iktidar zulmü zirveye çıkarmıştı. Ali Rıza amcanın elindeki torba hiçbir zaman insanların, bizlerin ve bu toplumun hafızasından silinmeyecektir. En başta Kürtler çocuklarının kemiklerini bir torbada teslim eden bu iktidar zihniyetini affetmeyecektir.